Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Koyo Token yedi yüz otuz üç milyon Shiba Inu'yu yaktı. yirmi dört saatte yedi yüz elli sekiz milyon Shiba imha edildi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Son yirmi dört saatte yedi yüz elli sekiz virgül doksan beş milyondan fazla Shiba Inu S H I B, rekor bir işlemde yedi yüz otuz üç virgül sıfır iki milyon yandı. Şaşırtıcı bir hareketle Shiba Inu topluluğu, yirmi dört saat içinde dokuz ayrı işlemle rekor kıran yedi yüz elli sekiz nokta doksan beş milyon S H I B'i dolaşımdan kaldırarak büyük bir yakma etkinliği gerçekleştirdi. Yeni başlatılan token, öncelikle, basın saatinden yaklaşık on iki saat önce ölü cüzdana yedi yüz otuz üç nokta sıfır iki milyon S H I B aktararak günün en önemli işlemini gerçekleştiren Koyo K O token yakma işlemine öncülük etti. Bu yakma olayı, haftanın en büyük işlemini işaret ediyor. Geçen hafta Koyo, on yedi Mart'ta tek bir işlemde dokuz yüz yirmi dört nokta on beş milyon madeni para imha ederek rekor bir S H I B yaktı. Etherscan nokta i o tarafından sağlanan verilere göre Koyo, on Mart'tan bu yana çok sayıda işlemle beş nokta otuz altı milyar devasa bir S H I B yaktı. Coinbase borsası cüzdanı ile on sekiz virgül otuz iki milyon S H I B yakıldı. Son yirmi dört saat içindeki ikinci büyük yakma işlemi, basın saatinden yaklaşık üç saat önce ölü cüzdana on sekiz nokta otuz iki milyon S H I B aktaran Coinbase on adlı Coinbase ile ilişkili cüzdandan geldi. dokuz işlemle yalnızca on bir nokta on bir milyon S H I B yok edildiğinde, devasa yakma işlemleri, Shiba Inu'nun yakma oranının geçen gün içinde yüzde dört bin altı yüz yirmi iki oranında fırlamasına neden olmuştu. Shiba Inu, son güne göre yüzde üç virgül sıfır yedi artışla sıfır virgül sıfır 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 bin doksan üçten işlem görüyor ve yirmi dört saatlik işlem hacmi üç yüz otuz beş virgül doksan bir milyon dolar oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.